Ecevit adında biri, yahut ikinci İsmet İnönü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında basılmış.
İsmet Paşa ölüm döşeğinde Genel Sekreteri Kemal Satır'ın hatıratını şahit gösteriyorum. Ermeni alfabesinde kaç harf var diyor. İsmet Paşa'nın son sözü Ermeni harflerini saymak oldu.
İnönü'nün, ölümünden kısa süre sonra Günaydın gazetesinin, sıfır altı Ankara sütununda, önemli bir haber çıktı. Yazar, ölümü sırasında başucunda bulunan Kemal Satır'dan naklen, İnönü'nün son sözleri olarak Ermeni alfabesinin harflerini saydığını yazıyordu.